Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bu videoda 85 yaş üstü yaşayan ünlüleri bulacaksınız. Daha fazla video için kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Yılmaz Gruda 14 Temmuz 1930 İstanbul doğumludur. 92 yaşındadır. İzzet Günay 21 Ağustos 1934 İstanbul doğumludur. 88 yaşındadır. Bilge Zobu 7 Eylül 1932 İstanbul doğumludur. 90 yaşındadır. Şükrü Elekdağ 29 Eylül 1924 İstanbul doğumludur. 98 yaşındadır. Aydemir Akbaş 25 Şubat 1936 İstanbul doğumludur. 86 yaşındadır. Muazzez İlmiye Çığ 20 Haziran 1914 Bursa doğumludur. 108 yaşındadır. Kayhan Yıldızoğlu 26 Aralık 1936 İstanbul doğumludur. 86 yaşındadır. Haldun Dormen 5 Nisan 1928 Mersin doğumludur. 94 yaşındadır. Semra Özal 12 Ocak 1934 İstanbul doğumludur. 88 yaşındadır. Ahmet Mekin 6 Ağustos 1932 İstanbul doğumludur. 90 yaşındadır. Alpay Nazikoğlu 1935 Ankara doğumludur. 87 yaşındadır. Altan Öymen 20 Haziran 1932 Trabzon doğumludur. 90 yaşındadır. Ata Saka 1 Ocak 1937 İstanbul doğumludur. 85 yaşındadır.
Ayla Algan 29 Ekim 1937 İstanbul doğumludur. 85 yaşındadır. Beyhan Saran 1934 Kars doğumludur. 88 yaşındadır. Can Kolukısa 14 Mayıs 1934 Eskişehir doğumludur. 88 yaşındadır. Suzan Avcı 25 Eylül 1937 Bursa doğumludur. 85 yaşındadır. Halit Kıvanç 18 Şubat 1925 İstanbul doğumludur. 97 yaşındadır. Yılmaz Büyükerşen 8 Kasım 1937 Eskişehir doğumludur. 85 yaşındadır. Ercan Bostancıoğlu 8 Ağustos 1936 Çanakkale doğumludur. Erkan Yolaç 24 Şubat 1935 Kırklareli doğumludur. 87 yaşındadır. Hüsamettin Cindoruk 8 Haziran 1933 İzmir doğumludur. 89 yaşındadır. Gönül Yazar 12 Ağustos 1936 İzmir doğumludur. 86 yaşındadır. Gülbin Eray 1936 doğumludur. 86 yaşındadır. İlham Gencer 27 Ağustos 1926 İstanbul doğumludur. 96 yaşındadır. Ceyhan Tözüm 6 Ağustos 1928 İstanbul doğumludur. 94 yaşındadır. Hikmet Çetin 1937 Diyarbakır doğumludur. 85 yaşındadır. Mustafa Sağyaşar 25 Aralık 1932 Adana doğumludur. 90 yaşındadır.
Nesrin Sipahi 29 Ekim 1934 İstanbul doğumludur. 88 yaşındadır. Nihat Ziyalan 1936 Adana doğumludur. 86 yaşındadır. Rüşan Çamay 30 Mayıs 1931 İstanbul doğumludur. 91 yaşındadır. Nevin Aypar 1934 İstanbul doğumludur. 88 yaşındadır. Nuri Sesigüzel 1937 Şanlıurfa doğumludur. 85 yaşındadır. Göksel Arsoy 15 Mart 1936 Kayseri doğumludur. 86 yaşındadır. Arif Erkin Güzelbeyoğlu 11 Eylül 1935 Gaziantep doğumludur. 87 yaşındadır. Safa Önal 17 Aralık 1930 İstanbul doğumludur. 92 yaşındadır. Tijen Par 16 Kasım 1936 Edirne doğumludur. 86 yaşındadır. Tülin Oral 8 Ağustos 1937 İstanbul doğumludur. 85 yaşındadır. Türker İnanoğlu 18 Mayıs 1936 Karabük doğumludur. 86 yaşındadır. Rahmi Koç 9 Ekim 1930 Ankara doğumludur. 92 yaşındadır. Yücel Uçanoğlu 11 Eylül 1934 Eskişehir doğumludur. 88 yaşındadır. Yılmaz Atadeniz 1 Şubat 1932 İstanbul doğumludur. 90 yaşındadır. Yavuz Karakaş 24 Mart 1937 Gaziantep doğumludur. 85 yaşındadır.